Evet, herkese kolay gelsin, iyi günler. Şöyle bir kartımız var. Tekirdağ'dan geldi. Mustafa Toprak abimiz. Şu kartımızı bir açalım, kargomuzu. Evet, kartımızı aldık masaya. Biraz toz var. <clears throat> Şimdi şöyle inceleyelim kartımızı. 6 kilogram Samsung çamaşır makinesi. Şöyle bir seri numarasına bakalım. Tabii ki silikonlu kart. Şimdi servis bakıyor buna arkadaşlar. Servis bakıyor. Diyor ki makinenin kartı arızalı, hiçbir şekilde çalışmıyor makine. Işık yok, ekran yok. Ve abimize diyor ki bu kart tamir olmaz. Bu tamir yapılamaz. Üzerinde silikon var vesaire vesaire, bunun gibi şeyler söylüyor. Yeni kart vermek istiyor. Tabii kartlar da pahalı doğal olarak. Şimdi tamiratını yapacağız. Bundan daha önceki videolarda aynı modelin birçok tamiratını yaptık. Tekrardan tamiratını yapacağız arkadaşlar. Sonuç itibariyle makineler kullanılıyor. Ve maalesef kartlar pahalı. Tamir yoluna gidince ekonomik fiyatlara tamir oluyor arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Bu tip kartlarınız varsa arkadaşlar, kartlarınızı elletmeden, kurcalatmadan bize gönderirseniz tamiratını yaparız. İnceliyoruz kartı, devam ediyoruz. Evet, tamir işlemi devam ediyor. Kartı çalıştıracağız. Herkese iyi günler. Evet, tamirat işlemi bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Kartı çalıştırdık. Müşterimize teslim edeceğiz. Kargolayacağız. Evet, İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.